Herkese selam. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz evin ihtiyaçlarını almaya. Planımız halı almak. Aşkım. Aa, sen neden odaklamadı bir daha?
Ne?
Odakladı şimdi. <laughs> Şimdi buna baktık. Umuyoruz ki yakın bir zamanda bunu alabiliriz yani. Bunun bir küçüğü vardı. Baktık ama onun çekmeceleri bu kadar derin değildi. Bize böyle derin bir şey lazım. O yüzden bunu alabilmeyi umuyoruz. <laughs> Başka bir halı bakıyorduk ama sonra karşımıza bu çıkınca hem fiyatıyla hem de şekliyle biraz bizi cezbetti. Bunun için geldik biz. Ama bu istediğim gibi bir pembe değil yani. Birazcık soluk bir şey. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Ben daha pembe bir şey olarak görmüştüm sitesinde. O yüzden öyle zannetmiştim. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Biz bu halıyı çok önceden beğenmiştik. Hatta o zaman fiyatı 700 liraydı. Şimdi birazcık fazla zamlanmış. Kafamızı karıştırdı şimdi. İlk seçimimiz acaba en doğrusu muydu diye. Çünkü bunun tüyleri daha iyi. Böyle şey hani tüy toplamayacak gibi.
Biz bunları seçtik, bunları aldık şimdi. Eve gidince de açılış videosunu da çekeceğim.
Ve ben pembelik katmak istiyorum. Hani zaten söylemiştim ya orada ben halıyı da çok beğenmiştim. Pembe diye beğenmiştim onu da. Şimdi de bunu görünce bunları almak istedim. Çok tatlı.
Son hali
Bu şekilde bu halıya karar verdik ama halının hangisi olduğunu göstermeyeceğim. Eve gidince göstereceğim.
Şimdi yemek
Yemek yemeye geldik. Vegan çikolatalı pasta deniyoruz. Köfteleri aldım böyle üzerine sosla döktürdüm.
Tavuk kanatları aldı. Çok güzel gözüküyor. İkisinden de yemek istiyorum şu anda. Zaten aşırı acıktım. Şöyle ekmeğin kıyısından yedim. Çıtır çıtırmış, çok güzel.
Her zamanki gibi yine ilk önce ben bitirdim. <laughs> Şimdi kahvemi içiyorum.
Diyorum.
Pasta var, çok heyecanlıyım bunu yemek için. Şimdi yemeğimizi yedik, içeceklerimizi içiyoruz sadece. O kadar çekim yaptım ve çekim haricinde de bir sürü ürüne bakmak için telefonu kullandım ve şarjım sadece 81 şu anda. Yani bu kadar az gitti. Önceki telefonumda olsa şu an %30'a falan net düşmüştü yani. Şu an o kadar şaşkınım ki yani hani bataryası çok uzun gidiyor bence. iPhone sonunda başarmış galiba bunu. Gökyüzü o kadar güzel ki çekmemek için yani zor durdum ama dayanamıyorum. Üçüncüye tekrar çekiyorum şu an. Bu nasıl bir şey ya? Pembelik, turunculuk, mavilik, her şey karışık. Aşırı güzel değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi eve geldik. Neler aldığımızı göstereceğim. Ama bundan önce sizden bir şey istiyorum. Sizce hangi halıyı almışızdır? Tahmininizi yoruma yazın.
Aslında zaten az seçenek var. O yüzden büyük ihtimalle bilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi neler aldığımıza geçelim. Bu zaten benim listemdeydi. Ben almak istiyordum. Bunun şu tutma yerleri çok hoşuma gitmişti, bej olması. Bunu aldık. Çikolata aldık. Şöyle mumluk aldık. Ben bir de bunun için mum aldım şöyle. Bunları şimdi yapıp göstereceğim. Işığın şarjı bitti. Mecburen böyle göstereceğim. Daha doğrusu powerbank'in yani. <laughs> Bu böyle bir şey oluyor. Ben bunu sehpanın üstüne koymak için bir de birazını da, bundan şimdi 4 tane var çünkü. Banyoya koymak için aldım. Çünkü banyoya şimdi biz bugün yeni raf koyduk. Onun için, orasını süslemek için. Sonra şöyle çiçek ve vazo aldım. Bunu da sehpanın üstüne koyacağım yine. Bizim normalde lavantalarımız var ama onlar pek böyle hani iç açıcı gözükmüyor. Şu an kurular. O yüzden onu başka bir yere geçirip ortaya bunu koymak istedim. Yine şöyle pembe mum. Evi biraz pembeleştirmek istiyordum. Aslında ben halıyı da pembe alacaktım ama gittiğimizde maalesef istediğimiz tonda değildi. Yani pembe değildi o bence. <laughs> Hiç değil. Hem de uçuk pembe diyor. Asla uçuk pembe değildi. Bir de banyonun bazı yerleri fazla pisleniyor ve onları bir türlü şey yapamıyoruz biz. Temizleyemiyoruz. O yüzden şöyle bir fırça aldım banyo için. Beklediğimden daha güzel çıkan bir şey var, o da şu. Bu fırçaların burası mat, böyle aşırı güzel bir dokusu var. Yani gerçekten beklediğimden o kadar güzel geldi ki şu an bütün her yeri temizlemek istiyorum resmen bunlarla. Bunları da şöyle her birinden bir tane göstermek istiyorum. Şöyle ayrıntıları biraz çizgili ama pek belli olmuyor. Bunları da çok sevdim. Ben unuttuğum bir şey var, o da şu çöp kovası normalde. Ama ben bunu saksı olarak aldım. Bunun metal olanı vardı normalde. Ben onu görüyordum ama fiyatı yazmıyordu. Çünkü Bursa mağazasında zaten yokmuş. Sonra bir baktım bu aşırı ucuzdu. Yani dedim ki o zaman saksıya bir sürü para vermeye ne gerek var? Direkt çöp kutusunun içine koyayım yani. Zaten görüntüsü çok benziyordu. Bayağı ucuzdu. 30 küsür liraya şu an bunu aldım ve bitkimi geçireceğim bunun içine. Çok mutluyum bunun içinde. Bu halıyı aldık. Benim çok içime sindi. Bu hem fiyat olarak daha uygun da öyle olduğu için ekstra birkaç şey daha alabildik. O yüzden ekstra ekstra içime sindi. Boyutu da tam ideal oldu.
Getireyim mi?
Evet aşkım, teşekkür ederim. <laughs> Bunu da böyle ortaya koyacağız. Üstüne de aksesuarları şu şekilde ayarladım ben. Çok güzel geldi yani böyle çiçekler falan. Hem pembeli beyazlı.
Diğerini de buraya ay.
<laughs> Diğerini de aynen diğer tarafa doğru yayarız.
İstenmeyen misafir geldi buraya.
Çok bilmiyorum, hoşuma gitti yani. Biraz pembeli katsın istiyordum aslında. Pembe almak istiyordum. Ama pembe olan pembe çıkmadığı için biraz üzgünüm. <laughs> Ama yine de üzgün dedim çünkü bu hiç planda yokken birden yeni gördüğümüz bir halıyı almış olduk ve çok güzel. <laughs> Küçük bir kamera sorunu.
Güzel mi?
Bu kadar aşkım, kameranı kapatacağım şimdi.